Merhaba arkadaşlar, Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine draft içeriğimiz ile sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta değişik bir challenge yapmıştık. 8 tane yerli, 3 tane yabancı oyuncu hakkıyla kadrolarımızı oluşturmuştuk. Bu kadrolarda bildiğiniz gibi Buğra kazanmış oldu. Buğra'cığım nasılsın?
Gördüğün gibi Burak'cığım kahve yudumluyorum. Keyif kahvesi.
Evet, belli. Tebrikler.
Galibiyetten sonra
Sonunda şeytanın bacağını kırdın.
aynen ilk galibiyetimizi aldık. İnşallah devam gelecek bundan sonra.
Tebrik ederim. Güzel, temiz bir galibiyet oldu.
Evet, ben de bekliyorum. Gene o, yani kadro sıkıntı yaşadık ama sen daha çok yaşadın. Kısmet.
Kısmet.
Kazandık bu hafta.
Başarılarının devamını diliyorum Buğra'cığım. Tabii İrfan Can Kahveci transferinin üzerine de içtiğin kahve ziyade olsun.
Teşekkür ederim. Yani yok, onunla alakası yok. O şeylere girmiyoruz o konulara.
Tamam.
O konuya, o polemiğe girersek o zaman çıkamayız iş içinden. <laughs> O yüzden bu sadece galibiyet kahvesi.
Peki tamam. Bence de tamam. En doğrusu o bence de. Bol kahvelerin olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu hafta yine farklı bir konsept belirledik. Farklı bir rekabet belirledik. Şöyle ki bu haftaki challenge'ımız şu olacak. Sadece deplasman takımlarından oyuncu seçiyoruz bu hafta. İç sahada oynayan herhangi bir takımdan herhangi bir oyuncuyu kadromuza almamız tamamen yasak. Yani deplasmanda oynayan takımlardan istediğimiz oyuncuyu kadromuza alabiliriz. Bu şekilde bir konsept yapalım dedik bu hafta. Bunu nasıl buluyorsun Buğra? Yani bu konseptte şansını nasıl görüyorsun?
Çalıştım dersime. Yani iyi oyuncular var. Her ikimiz için de. Bence dengeli geçecek. İlk başlayan avantajlı olur mu? Olabilir aslında ya.
Olur olur, orada böyle bir parlayan bir arkadaş var.
Yani
Bakıyorum, bekliyorum, inşallah almazsın.
bilmiyorum, acaba senin aklındakini mi alacağım ilk başta bilmiyorum. Göreceğiz ama yine de dengeli olacağını düşünüyorum. Yani benim aldığım oyuncunun karşı ikamesi olarak sen bir tane bulursun yani. İlla ki bulursun.
Büyük ihtimalle öyle olacak.
Hı-hı.
O zaman istersen başlayalım. Geçen haftanın kazananı olarak ilk olarak seçme hakkı senin.
Başlayalım.
Buyurun Buğra Bey.
Teşekkür ederim. Hemen kadroma geçiyorum. Bu haftanın iki tane kolay maçı var benim için. Yani deplasman takımları için kolay olan iki tane maç var. Biri Kayseri Alanya sanırım yükleneceğiz oralara. Diğeri de Antalya Beşiktaş diye düşünüyorum. Ben tercihimi ilk başta Beşiktaş'tan yana kullanacağım. Formda bir Aboubakar var. Bugün yine golünü attı. Antalya karşısında da atacağını düşünüyorum. Ve ilk seçimi Aboubakar üzerine değerlendirdim.
Tamamdır. Yani benim de ilk tercihim Aboubakar olacaktı kesinlikle. Çünkü kaybetse de atmaya devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle kafa gollerinde inanılmaz etkili.
Hı hı.
Ama kaptırdığımıza göre yani bekledim belki bir ihtimal bir hata yapar mısın Aboubakar'ı bırakarak ama olmadı. Ben o zaman geçeyim hemen tercihlerime.
Hı hı.
Dediğin gibi ikamesi olarak düşünüyorum ben de Aboubakar'ın. Ve Beşiktaş'tan Larin'i alacağım.
Larin'le devam ediyorsun sanırım.
Çünkü almazsam senin alacağını düşünüyorum. Artı hemen paralelinde forvet hattını hemen başlangıçta güvenceye almak üzere Alanyaspor'dan Babacar'ı da kadroma alıyorum.
Evet.
Ya tahmin ediyorum ki bu pikinde bu seçim hakkında muhtemelen Babacar'ı alırdın diye düşünüyorum. O yüzden bırakmak istemedim.
Tabii ki. Tabii ki. Larin'i almasaydın herhalde almayabilirdim. Çünkü hani iki tane Beşiktaş forveti biraz fazla olabilir.
Ya
Neyse tamam, ben devam ediyorum o zaman.
kısıtlı opsiyon olduğu için Buğra açıkçası yani o riske girmek istemedim. Yani çünkü fazla seçim opsiyonu yok sadece deplasman takımları üzerinden. O yüzden o riske girmek istemedim.
Evet. Ben o zaman <clears throat> sen de Babacar aldığına göre ben de o zaman Alanya'dan devam etmem gerekiyor.
Bakasetas.
<clears throat> Bakasetas'ın evet. <laughs> Bakasetas'ı bulamazsam Bakasetas yok gördüğün gibi.
Orada orada.
O zaman mecburen Davidson'a devam edeceğiz. Bugün de golünü attı. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Bugün gol atmıştı.
Atlattı.
Doğru. Evet. Davidson'a devam ediyorum ve ikinci tercihim olarak da yani iki oyuncu arasında kaldım. Birini alırsam öbürünü mutlaka sen alacaksın diye düşünüyorum. Ghezzal'la Mensah arasında kaldım ama ben yine Ghezzal diyeceğim. Ghezzal'a devam etmek istiyorum bu hafta.
Güzel.
Hem duran topları da kullanıyor.
Tamam.
Hı hı.
Geçeyim hemen ben o zaman tercihimi. Şöyle yine bu hafta dediğin gibi aslında sınırlı opsiyonumuz var. Bu opsiyonların arasında da seçim hakkımız onların arasında da aslında sınırlı. Şöyle düşünüyorum ama bir orta sahaya ben de bir adam tercihi yapayım.
Hı hı.
Fenerbahçe'den Thiam'ı öncelikle bir almak istiyorum.
Yani aslında birazcık kafamda ilk 11 konusunda soru işaretleri oluşmuştu. Belli olmayabilirdi.
Ama Pelkas'tan sonra
Aynen Pelkas'ın sakatlığı sonrası yine her halükarda ilk 11 başlayacağını düşünüyorum.
evet.
Artı
Ben de düşünüyorum.
yani aslında bence bir form düşüklüğü de var ama bakıyorum yani şimdi geçen hafta Karagümrük Antep maçını da izledim. Karagümrük Malatya maçını da kısmen izledim. Her ne kadar maç biraz kabus gibi bir maç olsa da hem zemin hem ilk yarı özellikle oynanan oyun nedeniyle etkili ataklar da yaptı aslında Karagümrük.
Hı hı.
Fakat Malatya 10 kişi kalmasına rağmen kalesinde yine bazı tehlikeler de verdi. Bu nedenle bu Antep'in özellikle bu hafta Galatasaray maçındaki mağlubiyeti sonrası üst sıralardaki yerini kaybetmemek üzere yeni antrenörle birazcık daha asılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden Maxim'i kadroma alacağım. Penaltı avantajı da tabii ki var son maçta da gördüğümüz üzere.
Evet.
Bir form düşüklüğü vardı ama sanki birazcık daha toparlamış gördüm. Maxim'le devam edeyim.
Tamam. Ben de Maxim'i zaten notlarım arasında bulunuyordu. Maxim'i kaptırdığıma göre onun ikamesiyle devam etmek zorundayım.
Mirallas.
Evet. Mecburen. Çünkü yine bu hafta Karagümrük maçı evet zor olacak ama işte ev sahibi seçemediğimiz için mecburen Mirallas'a güveniyorum bu hafta. Bir de savunmaya takviye yapmak istiyorum.
Tamam.
Ben ilk başta Alanya'dan Marafona'ya devam edeceğim. Kayseri bu hafta bizi patlattı ama <laughs> clean sheet açısından. Clean sheet'imizi yedi daha doğrusu. Yani clean sheet konusunda burada Kayseri'ye güveniyorum ben. Kayseri'nin hücum gücünün düşük olmasına güveniyorum. Marafona'ya devam ediyorum bu hafta.
Tamamdır.
Hı hı.
Şimdi aslında ya özellikle bence Marafona çok mantıklı bir tercihti. Bir tur sonra ben de alacaktım Marafona'yı çünkü açıkçası deplasman takımlarının gol yemeden geçirmesi bu haftayı oldukça zor görünüyor.
Evet.
Ev sahibi takımları da yani skor ne olursa olsun kaybetse dahi kaybetse veya beraberlik dahi olsa gollü olacağını düşünüyorum ve gol bulabileceklerini düşünüyorum. Tüm ev sahibi takımlar için bu geçerli ama
Yani en olası olanlar bunlar. <laughs> Marafona.
tabii. Yani kaleciyi aldığına göre açıkçası Ersin gözüme çarpıyor bir tek ama şu an ona dokunmayacağım.
Evet, hani hakkını bence <laughs> ben olsam ben de kullanmazdım. Zaten başka da ben de oyuncu bulamadım. Ersin ve Marafona vardı.
Ya bu nedenle şöyle bir
Yani bu iki oyuncuyu normal kadroma alacak mıyım bilmiyorum. Ev sahiplerini çok incelemedim şu anda.
ya ben şöyle yapacağım.
Ev sahibinden
Şu defans açısından Rozier'i kadroma alıp bu arada bir saniye Rozier'den emin olamadım, bir bakacağım. Yani
bu hafta yine kart gördü.
o yüzden zaten kart gördü sanırım bu maçta da.
Yine sert hareketleriyle <laughs> oynamaya devam ediyor.
Yok. Devam. Oyuna devam diyelim. Rozier bir kadromda olsun. İkinci tercihim olarak da ya şöyle çok emin olmamakla birlikte yani aslında fazla da tercih seçim hakkımızda olmadığından birazcık da bunu hissiyat olarak düşünebilirsin.
Hı hı.
Ya ben sadece bu hafta attığı golün de etkisiyle
Cenk Ahmet.
evet.
O gol Cenk Ahmet'e yazıldı mı bu arada? Ben emin değilim ama.
Yani bence yazılacak.
Ha, kendi kalesine de olabilir gibi geldi ama bana emin değilim. Tamam ama dediğim gibi bildiğim forvet oynuyor Cenk Ahmet.
Yani yazılmasa da o yazılmazsa belki bu hafta atar. Yani bir de out of position oynadığı için özellikle büyük avantaj.
Evet. Hem de bayağı bir out of position yani. Forvet oynuyor bildiğin ya.
Yani Sivas'ta da işler hiç iyi gitmiyor. Yani bilmiyorum orada Rıza Çalımbay'ın da durumu ne olacak?
Hı hı.
Ben Cenk Ahmet'le yoluma devam ediyorum.
Hı hı. Peki o zaman. Ben de clean sheet ihtimali çok zor görüyorum ama duran toplar olsun veya akan oyundaki asistleriyle belki iş yapacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'den Caner'i alıyorum. Yani büyük ihtimalle gol yiyecek Fenerbahçe ama
Kim atacak golü?
benim evin oğlu vardı ya <laughs> Boupendza. Gerçekten çok formda yani forvetleri Hatay'ın. Yani bilmiyorum Boupendza transfer olur mu? Yani bir söylentiler de var ama
Bilemeyiz.
bir hafta içinde bakalım ne olacak. Yani Bakasetas'ı millet Alanya diye aldı. Bu akşam Trabzon'da maça çıktı yani.
Yani mümkün son
Caner Erkin'in hücum gücüne dayanarak kendisini bu hafta tercih ediyorum. Umarım gol yemez. Çok zor ama. İkinci tercihimi de Yine mecburen yani normal kadromda pek düşünmüyorum ama yine Fenerbahçe'den Samatta ile devam etmek istiyorum. O da formasını kaybetme tehlikesi içindeydi ama yine Pelkas'ın sakatlığıyla Thiam artık yine oynayacak. Kenarda oynayacak. Samatta da formasını kaybetmez diye düşünüyorum bu haftalık. Bir hafta daha şans veriyorum kendisine.
Tamamdır.
Hı hı.
O zaman ben de şöyle bir şey yapayım. Şimdi ya bunları tamamen ben de skordan bağımsız olarak yürüyorum şu an. Birazcık da açıkçası sana da forvet seçimlerinde daha da seni zora koşmak için veya belki de taktiğini değiştirmek için şöyle bir şey yapacağım ben de. Çok da güvenmemekle birlikte Muhammed Demir'i kadroma alacağım. Çünkü Gaziantep'in oyun sisteminde gerçekten önemli bir isim. Bunun bence eksikliğini Galatasaray maçında da yaşadılar.
Hı hı.
Galatasaray maçında Muhammed Demir olsaydı özellikle bu ilk yarının sonunda ciddi böyle bir ataklar geliştirmişti Antep. Orada birazcık daha böyle tecrübeli topa hakim olup tempoyu ayarlayabilecek, doğru yerlere doğru topları çıkarabilecek bir forvetleri olsaydı, yani Diko gibi sadece sürati ve fizik gücüne dayalı oyun yerine birazcık daha topla arkadaşlarını oynatabilecek bir forvet olsaydı farklı olabilirdi.
Hı hı.
Ben o yüzden Muhammed Demir'i bir kadroma alacağım. Bu birinci tercihim.
Evet, o da listemde vardı. Siliyorum. <laughs>
Tamam. İkinci tercihim de yani açıkçası birazcık çekiniyorum ama ya girmeyeceğim o riske ya. Sana da şimdi söylemeyeceğim.
Heh, tamam.
Bir de alırsın ben üzülürüm. Şöyle devam edeceğim Buğra. Alanyaspor dedik. Ben de Alanyaspor'dan bir tercih yapayım. Ya sağ solu belli olmuyor. Bu sene iki kere yaptı. Sürpriz maçları çıkıyor.
Evet.
Zaten opsiyonlar azaldı. Davidson'u sen aldın. Bakasetas zaten yok. Efecan'ın durumu muamma. Zaten baktığımız zaman elimizde belli sayıda isim kalıyor.
Salih ile mi devam ediyorsun?
Bu isimlerden bence bu sıralamaya göre öne çıkan diğer isim Salih Uçan olacak.
Hı hı.
Salih Uçan'ı alıp sözü sana bırakayım.
Tüm duran toplar artık kaldı herhalde Salih'e. Yani zaten kullanıyordu ama Bakasetas'ın gidişiyle.
Evet, bir de öyle de bir opsiyon var.
Peki o zaman ben devam ediyorum.
Yani savunma için bir oyuncu bulmam lazım. Bir kez daha Alanya'ya güvenmek istiyorum. Bu hafta bu savunma hattında. Alanya'dan yani Kolkur ve Mubanji arasında kaldım. Kolkur diyorum bu hafta.
Yani bu hafta da geçen hafta bende vardı biliyorsun.
Hı hı.
90 artıda bir clean sheet'im de oradan patladı.
Evet, 90 artıda doğru. Penaltı golüyle. İkinci tercihimde yani yine çok güvenmemekle birlikte mecburum. Belki yani clean sheet hiç beklemiyorum, onu söyleyeyim. Gaziantep'ten Djilobodji ile bu sene hiç bizim yüzümüzü güldürmedi ama inşallah bu hafta o golünü atacak artık. <laughs> Bekliyorum bunu. Bu sene gol katkısı var mı şeyin? Djilobodji'nin herhalde yok. Hiç atmadı.
Yok. Bildiğim kadarıyla yok. Atamadı. Hatırlamıyorum.
Yani bu hafta atacak o zaman.
İnşallah o hafta bu hafta olmaz diyelim.
<laughs>
Şimdi sen mecbur orta saha alacaksın zaten.
Hı hı.
Ben ilk tercihimi bir orta sahadan yana bir kullanayım. Bir alternatiflerime bir daha bir bakayım şöyle bir. Yani gerçekten zor. Sadece deplasman takımları üzerine zor. Olayı iyice zorlaştırdık bence.
Şu an elimde orta sahada benim de çok şey kalmadı. Saçma bir tercih yapacağım yani.
Evet yani ben de düşünüyorum şu an. Ya açık söyleyeyim. Ya alabilir, o riske gireceksen gir. Bilmiyorum yani söyleyeyim az önce vazgeçmiştim de yani şu an yani Mensah dedin sen bir de Mensah, Atiba bunlardan ben ilk 11 oynayıp oynamayacağına emin olamıyorum şu an.
Evet. Doğru.
Yani Sergen de biliyorsun ara ara rotasyon yapıyor. Yani Ghezzal bile rotasyona girdi daha önce. Ki asist anlamında en etkili isim.
Evet. Geçen hafta girdi.
Yani şimdi tamam Dorukhan cezalı ama Ljajic'e bu hafta şans verdi, kazanmaya çalışıyor. Yani ne bileyim Necip'i falan koyuyor bazen orta sahaya.
<laughs>
Belli olmuyor yani. Aslında Atiba veya Mensah'a gidip daha mantıklı bir tercih yapma yoluna gidebilirim ama emin olamıyorum. O yüzden girmeyeceğim o topa hiç. Yani sen istersen alabilirsin yani o riski. Ben
Yok, benim muhtemelen sürpriz bir oyuncu olacak. Yani hiç beklenmedik bir oyuncu.
şöyle yapacağım. Abi geçen hafta kendi kadromu aldım. Yani adam bence Ya oyununun hakkı istatistikler çıkmıyor. Aslında çok da zorluyor. Ya dediğim gibi ben Sivas kazanırsa maçı hiç şaşırmayacağım ama Sivas'ta sıkıntının büyük olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Rıza Çalımbay'da belli bir sıkıntı var. Kadro anlamında belki de. Takviye de yapmadılar bildiğim kadarıyla şöyle direkt etki edebilecek. Ben Emrah Başsan'ı alacağım abi. Yani aslında var, farklı alternatiflere de gidebiliriz ama ne bileyim Emrah Başsan şu an içime doğdu yine.
Yani benim Atıf falan bile aklıma geldi yani orada. Hani
Ya, olabilir.
ne kadar yani burun kıvırsak da Atıf gol kralı olmuş bir oyuncu şeyde, ligde.
Tabii tabii. Tabii. Şöyle defansta da şimdi sen bir kaleci ve bir stoper aldın Alanya'dan.
Evet.
Diğer alternatifin de Mubance'ydi. Aslında bu yola gittiğimde geçen hafta tutmuştu. Bir önceki hafta pardon. Yani Alanya'nın gol yemesini beklemek de alternatiflerimden birisi olabilir aslında ama
Hı hı.
şöyle yapacağım abi. Yani şimdi olur da Alanya gol yemezse hem kaleci hem stoperden clean sheet puanlarıyla ciddi fark yaratacaksın. O riski birazcık olsun kapatmak üzere Mubance'yi kadroma alacağım ben.
Hı hı.
Belki bir de ekstra.
Bu bancayı alıp Alanya'nın gol yemesini bekleyeceksin.
Yani ben evet yine de Alanya'nın gol yemesini bekleyeceğim. Doğru.
Evet.
Tıpkı senin Beşiktaş'ın gol yemesini bekleyeceğin gibi.
Evet. <laughs>
Ya istersen ben diğer pikimi de yapayım. Ersin olduğu için
Yap yap. Sıkıntı yok. Yap. Yapabilirsin. Zaten Ersin olacaktı.
kaleci tercihi kalacağı için Ersin'i de alıyorum ben kadroma.
Aha, tamamdır.
Ve sana bırakıyorum.
Hemen devam ediyorum. <clears throat> Şimdi forvet tercihinde biraz daha rahatım. Yani rahatım derken yine zor tabii ama yani Göztepe Malatya maçı için Adem'i düşündüm. Yani en alınabilecek forvet Adem gözüküyor şu anda deplasman takımlarına baktığım zaman. Hem işte biliyorsunuz penaltı vesaire kullanıyor. Orta saha tercihi bir sürpriz atacağım araya.
Burak. Burak.
Evet.
Aslında ben bekledim senden de. Benim de aklıma gelmedi değil aslında. Bayağı düşündüm yani böyle bir garip bir şey yapsam mı diye.
Aha.
Kim sence?
Rodallega mı?
Kim?
Rodallega mı?
Aynen.
Aynen. Şimdi zaten o gelecek. <laughs> Orta sahada Sagal'ı düşündüm. <laughs> Yani
Ya mantıklı olabilir. Geçen sene bir Trabzon, geçen seneydi galiba. Trabzon Denizli maçı vardı, hatırlıyor musun?
ya Denizli 2-1 kazanmıştı Trabzon'da.
Aynen, iki gol de galiba Rodallega atmıştı.
Evet. Yani şimdi Hazır forvet varken bulmuşken, Adem bulmuşken Rodallega'ya girmek istemedim ama orta sahada kimseyi bulamadım. Başka yani Mensah da var ama Ghezzal varken Mensah fazla olur bence. Yani bir tane aldık.
Tamam.
İkincisi de sürpriz olsun dedim. Hatta yani alınabilecek orta saha belki Rize'ye karşı Kasımpaşa'dan belki olabilir. Yani Yusuf vesaire olabilirdi. Hajradinovic. Ya bilmiyorum cezalı durumlarını. Ben sürpriz atıyorum buraya bir tane. Sagal olsun. Denizli her zaman bize.
İyidir abi.
Efendim?
İyidir sürpriz diyorum.
İşte fantezi sonuçta.
Yani
Adı üstünde.
zaten dediğin gibi yani bakıyorum sınırlı sayıda adam çıkartabildik.
Yine buradan bir oyuncum silindi. Heh. Kim vardı burada?
Davidson.
Not almıştım. Şu Davidson değil mi? Doğru. Silindi. Sözünü kestim. Özür dilerim.
Yok yani sınırlı sayıda zaten adam olduğu için yani bakıyorum benim çıkarttığım isimlerden alınmayan işte Ozan Tufan bir ihtimal.
Kaybedeyim kadromu da.
Dediğin gibi Kasımpaşa'dan Aytaç, işte Hajradinovic, oradan birileri çıkar mı Yusuf?
Evet.
Alanya, aklıma böyle bir şey de yazmışım ama almadım. Konya Gençler maçından Kande'ye iş yapar mı?
Pelin. Aha. Konya Gençler'e hiç dokunmamışım ya.
Yani onun harici kim?
Efendim?
Kim almışın not?
Yok, Konya Gençler maçına hiç dokunmadım. Galatasaray Başakşehir'e de dokunmadım. Başakşehir malum yani görüyoruz durumu. Hiç yani hiç kimse alınacak gibi değil yani.
Bir de olursa diye Malatya'dan böyle bir Aqua falan böyle bir garip böyle bir gol falan olur mu yine diye aklıma geldi ama ya bence alınabilecek adamları aldık. Birazcık da bence bu hafta açıkçası şans faktörünün daha yoğun olacağı bir hafta bence ikimizin arasında.
Hı hı. Bakalım artık ya. Yine dengeli oldu kadrolar sanki. Güzel oldu.
Kaptanın
Kaptanım. Yani genelde tabii ilk seçtiğim adam kaptan oluyor. <laughs> Kaçırmamak için. Aboubakar diyorum yine.
Aboubakar.
Hı hı.
Tamam. Şöyle bir kaptan seçme gözüyle ben de bir daha bir bakayım. Ben Babacar diyeceğim ya.
Yani mantıklı.
Yani Babacar diyeceğim.
Larin bu hafta yani
Ya Larin de bu arada kesilebilir ha.
çok pozisyona girdi ama şimdi Cenk hazır mı değil mi bilmiyorum. Şeyde oynuyordu, kupada oynuyordu ama İngiltere'de. Cenk geliyor şimdi. Direkt başlar mı bilmiyorum.
Yani bilmiyorum yani Larin'i de kesse mesela N'Koudou falan ilk 11 çıkabilir bu hafta.
Yani fit yani hazır çünkü Cenk hazır.
Yani bilsem ilk 11 çıkacağını alırım.
Yani Larin de bu hafta bayağı pozisyon harcadı. Kötüydü yani.
Bakalım göreceğiz o zaman.
Olabilir. Yani Larin oynayamayabilir. Evet, dediğin gibi.
Tamamdır Buğra.
Babacar mantıklı.
Var mı son olarak eklemek istediğin bir şey?
Son olarak eklemek istediğim bir şey. Galibiyeti aldım. Son galibiyeti, son haftaki galibiyeti. Rahatladım. Artık sana başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Herkese başarılar diliyorum. Tüm izleyicilere.
Eyvallah.
Kadrolarında.
Tekrardan tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.